Evet, şimdi bu sorumuza baktığımız zaman A D'nin bir kenarortay olduğunu görüyoruz. B E'nin açıortay olduğunu bize söylüyor. altıya altı eşliğini vermiş. Yani B C uzunluğumuz da altıdır demiş bize. O halde e, burası üç, burası üç. Aslında K'ya iki K'dan da bunu çıkartabilirdik. Demek ki E noktanın burası nedir? Aslında bir e, ağırlık merkeziymiş diyebiliriz. Şimdi benden D E uzunluğunu istiyor. Hocam önce şurada şunu yapacağız. Ben ne öğrenmiştim? Ee, bu şekilde bir kenarortay uzunluğum varsa öncelikle kenarların karelerini toplayalım. altının karesi artı altı kök ikinin karesi neye eşitti? Bu kenarortayın indiği tabanın karesinin ikiye bölümü artı iki çarpı kenarortayın karesi, yani üç K'nın karesinden dokuz K kare dediğimiz ifade yapıyor buradan. Ki benim amacım K'yi bulmak zaten. Hemen e, sorumuzu düzenleyelim. otuz altı artı e, yetmiş iki geliyor. Eşittir dedik. on sekiz artı on sekiz K kare dediğimiz ifade. Hemen şuradan on sekiz bulduk. seksen, doksan, doksan eşittir on sekiz çarpı K kare. K kare eşittir buradan beş geldi. K dediğimiz ifade buradan ne geldi? Kök beş dediğimiz ifade geldi.